Boş masalarımız var efendim.
Ordu milletvekilimiz. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun arkadaşlar. Allah kabul etsin. Afiyet olsun şimdiden, Allah kabul etsin.
إذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم وصدق المرسلون.
Bir AK Parti Ordu İl Başkanı Sayın Sabahattin Ali.
Allah oruçlarımızı kabul etsin. Ramazanımız hayırlı olsun. Bu günleri aratmasın bize. Bu mutlu günde sizlerle birlikte iftar etme fırsatını Allah bize verdiği için ne kadar dua etsek, ne kadar şükretsek az. Allah hepinizden razı olsun. Fazla zamanınızı almayalım. Daha güzel günlerde, güzel güzel bünyemizde hep birlikte büyük bir aile olarak bu sıcak ortamda Allah'ın rızasına uygun bir hayatı birlikte inşallah yaşayalım ve güzel günleri hep birlikte kucaklayalım.
Yiyenlere afiyet, kalanlara sağlık, sıhhat. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Resulullah.
Olması hasebiyle de istediğiniz aklınıza gelen bu masa istediğiniz şekilde hem siyasi. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan ayına hep beraber girdik. Hep beraber idrak ediyoruz. Hep beraber birlik beraberlik içerisindeyiz. İnşallah bu birlik beraberliğimiz geri kalan 11 ayda da geri kalan tüm ömrümüzün içerisinde de bu şekilde devam eder diyor. Ben yine misafirlerimize ve sizlere Hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Allah ibadetlerimizi, tuttuğumuz oruçları da kabul etsin.
Cenab-ı Allah Ramazan ayının rahmetinden, mağfiretinden hepimizi istifade ettirsin. Allah'ın birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Allah razı olsun. Gençlik birliğini, beraberliğini gösterdi. Biz de bu kalabalığı görünce, sizlerin birlik ve beraberliğini görünce ziyadesiyle mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Gençlerle ilgili çok çalışmamız var. Ünye dahil, Ordu, yani Ordu zaten bu savaşın bitmesini bekliyorduk. Şu anda Ukrayna-Rusya savaşı bitince burası bir lojistik merkezi olacak. Yani sizin en büyük meseleniz işsizlik, iş bulmak, hayatımızı devam idame ettirmek, bir de kendimize yakışır bir şekilde yaşamak. Bunun için şehircilik projelerimiz var. Yani bununla ilgili yaptığımız çalışma, gençlikle ilgili çalışmalarımız var. En basitinden öğrenciler için 24 saat ders çalışacağınız, çayın çorbanın bedava olduğu güzel bir aile yuvası gibi rahat edeceğiniz güzel bir ortam. Spor sahaları, parklar, bunlarla beraber çalışmalarımız var. Bunların içinde şimdi Ünye dahil olmak üzere buradaki yatırımlara ağırlık veriyoruz. Şimdi artık genç ihtiyar demeden hepimiz aynı şehirde yaşadığımız için şehirlerimizin daha güzel olması lazım. Trafiğin daha düzenli olması lazım. Herhangi bir sıkıntı çekmeden Ünye'de dersten sonra rahat edeceğiniz çok güzel şeyleri Hüseyin Bey zaten yapıyor. Biz de tamamlayıcı çalışmaları yapacağız. Buradaki bir de bir müjde vereyim size. Buradaki şu meydanı da otoparkla beraber bir kazacağız. Çok güzel bir hale getireceğiz Ünye'de.
Çayı az çabuk çocuklar.